Günaydın güzel kardeşim.
Ha.
Bebe, canım kardeşim. Bak sabah oldu, hadi kalk artık.
Ben gelmeyeceğim.
<laughs> Nereye gidiyoruz ki? <laughs> Hadi ama bebe. <laughs> Yoksa seni gıdıklamak zorunda kalacağım. <laughs> Gıdı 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 ya.
Ay ay. Dur baby.
Gıdı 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 gıdı. Sen misin uyanmayanı?
Dur baby, dur.
Gıdı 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 gıdı.
Abi dur, gıdıklama, tamam, uyan uyan
Bakayım.
Tamam abi, uyan uyan uyan. Vallahi uyandım abi.
Heh işte.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini Api'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen Api'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Günaydın.
Günaydın.
Baksana ne göstereceğim.
Aa, ne var onun içinde abi?
İşte güzel bebeğimiz için bir diş fırçası.
Aa, bu benim mi?
Evet bebe. Bak ne güzeller.
Ama orada çok diş fırçası var.
Annem Şila'ya, Eke'ye, Zulu'ya, Maymuş'a vermek için de çok almış.
Benim diş fırçam vardı abi.
Evet vardı ama diş fırçalarımızı değiştirme vakti gelmiş.
Aa.
Biz dişlerimizi her gün çok kere fırçalıyoruz ya.
Evet, çok fırçalıyoruz.
Diş fırçalarımızı sık sık değiştirmemiz gerekiyormuş.
Her gün mü?
Aa, hayır bebe, her gün değil. İşte annem söyleyince. Herhalde 30-50 zaman sonra. Yani tam bilmiyorum ama değiştirmemiz gerektiği zaman değiştirelim diye almış.
Harika. Çok güzelmiş renkleri. Başka ne var?
Ta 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 tam.
Ay, onlar ne?
Bu senin, bu da benim diş macunum. Diş macunumuz bitmişti ya akşam fırçalarken.
Ne güzeller. Yaşasın. <laughs>
Hadi gidip yeni diş fırçamız ve macunumuzla dişlerimizi fırçalayalım.
Aa, tamam. <laughs> Aa, bu eski fırçam.
Bu da benim eski fırçam. Şimdi bu eski olanları çöpe atıyoruz. Attım.
Yeni diş fırçamızla dişlerimizi fırçalıyoruz.
Al bakalım bebe.
Az koydun.
Az koymadım bebe. Annem nohut kadar koyun yeter dedi.
Ne kadar mı? Çok kadarmış.
İşte kendime de koydum. Hış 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 fırçalıyoruz.
Hış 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 hış.
Hış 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 fırçalıyoruz.
Şu.
Efendim bebeciğim.
Bak biz dişlerimizi fırçalıyoruz.
Harikasınız tatlım. İkinizle de gurur duyuyorum.
Hadi beraber diş fırçalama şarkısı söyleyelim.
Aa, tamam hadi söyleyelim.
Hadi.
Haydi durma dişlerini fırçala. Haydi durma dişlerini fırçala. Hış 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 fırçala. Pepee durmadı işte fırçaladı. Pepee durmadı işte fırçaladı. Hış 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 fırçala. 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 Sen de durma dişlerini fırçala. Sen de durma dişlerini fırçala. Hış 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 fırçala.
Ben bu diş fırçalama şarkısına bayıldım.
Ben de ben de.
Şimdi ağzımızı çalkalayalım. Al bebe sen de çalkala.
Dişlerimiz mis gibi bembeyaz oldu.
Evet çok güzel oldu kardeşim.
Nereye gidiyorsunuz Pepee?
Bu diş fırçalarını da Şile'ye, Eke'ye, Zulu'ya maymuşa armağan edeceğiz şuşu.
Aa, çok geç kalmayın ama. Annen kahvaltıyı hazırlamak üzere.
Tamam Şuşu, hemen verip döneriz.
Şila!
Şila! Şila!
Efendim Pepee.
Günaydın.
Günaydın Pepee, günaydın bebe.
Günaydın. Aa, Eke sana da günaydın. Günaydın.
Ne yapıyorsunuz sabah sabah? Siz kahvaltı ettiniz mi?
Hayır daha etmedik. Annem kahvaltı hazırlıyor.
Size bir armağan getirdim.
Bu senin Şila.
Bu da senin Eke.
Aa, ne kadar güzel bir diş fırçası böyle.
Eke'nin diş fırçası var. Ama artık değiştirmelisin Eke. Hep aynı diş fırçasıyla fırçalanmaz ki.
Evet annem almış bu fırçaları hepimize.
Çok teşekkür ederim teyzeme o zaman.
Teşekkür ederim. Güle güle fırçalayın.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Güle güle.
Güle güle.
Zulu.
Sana bir armağan getirdik Zulu.
Al güzel arkadaşım. Ay dur, seni çok özlemişim ben. Ay.
Dişlerini güle güle fırçala diye.
Aa maymuş.
Aa, güzel maymuş. Biz de sana geliyorduk.
Al güzel arkadaşım, bu da senin.
Aa, sen dişlerini fırçalamıyor musun?
Aa maymuş. Senin dişlerin niye böyle sarı sarı?
Kapatma maymuş. Göstersene dişlerini.
Hadi ama bakalım ne olacak ki? Zulu maymuşa söylesene, göstersin dişlerini bize.
Hayır güzel arkadaşım, göster bize dişlerini.
Aa! Dişlerin sapsarı olmuş maymuş. Zulu görüyor musun?
Senin dişlerin ne oldu böyle maymuş?
Galiba sen dişlerini fırçalamıyorsun maymuş.
Ama dişlerini fırçalamazsan böyle sarılır. Sonra da kararır, çürür.
Çürüyünce de dişin ağrır. Değil mi Zulu?
Dişlerini her gün mutlaka fırçalamalısın.
Senin ne güzel bembeyazdı dişlerin maymuş. Al bu fırçayı. Bak bu da diş macunu. Her gün hış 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 fırçala, tamam mı?
Ha Pepee, Zulu. Hadi maymuşa diş fırçalama şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Haydi durma dişlerini fırçala. Haydi durma dişlerini fırçala. Hış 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 fırçala. Pepee durmadı işte fırçaladı. Pepee durmadı işte fırçaladı. Hış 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 fırçala. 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 Sen de durma dişlerini fırçala. Sen de durma dişlerini fırçala. Hış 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 fırçala.
Maymuşcum, her gün dişlerini fırçalaman gerekiyor. Öğrendin değil mi?
Şimdi hep beraber fırçalayalım mı?
Hadi. Al bebe diş macunu.
Evet, nohut kadar koyuyoruz.
Al Zulu. Bu da sana maymuş.
Böyle hış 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 diye fırçalıyoruz.
Evet bak böyle. Hış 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 fırçalıyoruz. Hadi maymuş.
Aa, hadi fırçalasın dişlerini maymuş. Aa, nasıl yani maymuş?
Bak böyle çok eğlenceli. Hış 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 hış. Hış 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 hış. Hış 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 hış. Hadi.
Haha, harikasın maymuş.
Ha, aferin maymuş. <laughs> Çok
Böyle. Şimdi dişlerim bembeyaz olacak.
Evet maymuş. Şimdiki sarı renk gidecek. Dişlerinin hepsi bembeyaz olacak. Şimdi bu suyla çalkalıyoruz böyle.
Aa, bembeyaz olmuş dişlerim Pepee.
Benim hep beyazdı zaten.
Ben de çalkalıyorum ağzımı. Bakın, benimki de bembeyaz.
Zulu'nunki de bembeyaz oldu. Hadi maymuş sen de çalkala.
Aa.
Aa, ne oldu bebe? Beyazlaşmamış mı dişleri? Hala sarı mı yani?
Şaka yaptım. Bembeyaz olmuş bakın.
Harika, bembeyaz olmuş.
Ha, merhaba Cucu.
Merhaba Pisi. Ne kadar güzel gülüyorsun bugün.
Güzel bir uyku uyudum. Doyurucu bir kahvaltı ettim. Artık oyun oynamaya hazırım.
Harika.
Oyun oynamak için Pan'ı bekliyorum. Birazdan gelir. Ona küçük bir şaka yapacağım.
Aman dikkat et de yine telaşlanmasın.
Pan'ı telaşsız düşünemiyorum. Heh, geliyor. Hemen saklanıyorum.
Pisi! Pisi! Nerede bu Pisi? Gelmedi mi acaba?
Merhaba Pan.
Merhaba Cucu. Pisi'yi arıyorum. Ona anlatmam gereken bir şey var.
Ya ne anlatacaksın çok merak ettim.
Dün yeni bir oyun öğrendim. Onu anlatacağım. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Hı? Kim var orada?
Nerede Pan?
Şurada. Baksana Cucu.
Git bak Pan.
Ben mi?
Evet, ben bir tane Pan tanıyorum.
Aa, evet.
Benim çok sevdiğim Pan cesur olmasını bilir.
Ben mi? Ben de cesaret mi? Bilemedim.
<laughs> Hadi git bak bakalım orada ne var.
Şimdi Pisi burada olsa hemen benimle gelirdi.
Haklısın ama her zaman birlikte olamayabilirsiniz. Bence sen bunu başarabilirsin.
Evet, yapabilirim. Yaparım herhalde.
Bir şey mi dedin canım?
Yok yok, şimdi gidiyorum. Ay.
Ta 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 tam.
Ay.
Pan, pan.
Gelme, gelme.
Ha, dursana.
Olmaz, durmam, gelme. Pan, pan.
Ay, adımı da biliyor.
Tabii bileceğim, pisiyim ben. İlahi Pan.
Sen miydin Pisi?
Kim olacak ki başka?
Ödümü koparttın Pisi. Ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Guak, neler oluyor burada?
Kara karga hoş geldin.
Pisi'yi gıdıklıyordum. Gel seni de gıdıklayayım.
Guak, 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 guak. Ay!
Tamam kaçma. Gıdıklamayacağım seni.
Pancım bizi hem yordun hem güldürdün.
Şimdi ne yapalım?
Ben oyun oynamak istiyorum.
Ne güzel. O zaman iyi dinle Pisi. Ben dün yeni bir oyun öğrendim. Seni de bunun için arıyordum Pisiciğim.
Aa ne hoş. Aa, nasıl
Bu oyuna tenis deniyor.
Tenis deniyor demek.
Evet.
Ben biliyorum. Çok eğlenceli bir spordur tenis.
Senin bilmediğin bir şey var mı Pisi?
Anlat hadi. Bak kara karga bilmiyormuş.
Tenis iki kişi arasında oynanıyor genellikle. Raket ve top gerekiyor. Amaç topu karşı oyuncunun sahasına, yani oyun alanına düşürmek. Raket topu vurmaya yarıyor. En çok kim sayı alırsa oyunu kazanan o oluyor.
İki kişilik bir oyun yani guak.
İki kişilik olabilir ama bir daha hakem gerekli. Ve sen hakem olabilirsin.
Evet kara karga. Sen biraz yukarıdan sahaya bakıp oyunu yönetebilirsin.
Tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Topu gagamla yere bırakacağım. Kimin tarafına düşerse oyunu o başlatacak. Atıyorum.
Harika, başlıyorum.
Ah, ıskaladım.
Bir sayı kazandım Pisi. Top atma sırası sende.
Hazır mısın Pan?
Hazırım.
Vak! Doğuştan tenisçiymişsiniz siz ya. Bir sayı da Pan'a yazıyorum. Ve top atma sırası Pan'da.
Ay! Ah!
Guak! İyi misin Pan?
İyiyim, iyiyim.
Hadi başla.
Ah!
Ha?
Ah!
Bugün atar mısın topu Pan?
Hı? Tamam ya, uğraşmayın benimle.
Bir sayı Pisi'ye yazıyorum ve top atma sırası Pisi'de.
Of ya, olmadı.
Üzülme Pan, ben çok eğleniyorum.
Ben de çok eğleniyorum Pisi. Önemli olan birlikte oyun oynamamız. Hadi başla.
Biraz hızlı olur musunuz lütfen? Karnım acıkınca bitireceğim oyunu.
<laughs> Oyun süresi kara karganın midesine bağlı.
Midem düdük çalmadan başlayın hadi.
Bir sayı Pan'a yazıyorum. Sonucu söylüyorum. 2-2. Beraberesiniz.
Çok heyecanlı.
Bence de, bakalım hangimiz kazanacağız.
Kazananın ödülü ne olacak? Guak.
Aa, bunu hiç düşünmedik ki.
Bizim için tenis oynamak ve eğlenmek ödül zaten.
Çok haklısın canım Pan'ım.
O halde benden size bir ödül Guak.
Harika. Neymiş ödül?
Oyun bitince birlikte yemek yemek.
Yemeği sen mi yapacaksın? O zaman olmaz.
Hadi hadi başla oyuna. Pana bir sayı yazıyorum. Böylece Pan 3, Pisi 2.
Tebrik ederim seni Pan. Harika oynadın.
Çok teşekkür ederim Pisi. Sen de öyle.
İkiniz de harikaydınız çocuklar. Hadi şimdi yemeğe.
Benim de karnım acıktı. Yorulduk galiba.
Haklısın. Ben de çok yoruldum.
Bize ne yedireceksin kara karga?
Guak. Çok sevdiğim bir sebze yemeği yedireceğim size. Guak.
Ben sebze yemeye bayılırım.
Günün yemeği enginar.
Aa, ben daha önce enginar yemedim hiç.
İşte bu bir enginar Pan.
Enginar çok lezzetli bir sebzedir. Karaciğerimiz için çok faydalıdır. Sonra tuvaletimizi de rahat rahat yapmamızı sağlıyor. Midemize iyi gelir.
Mutlaka yemeliyiz yani Pan.
O halde enginar için hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Enginar! Hayatıma hoş geldin enginar.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Mantara mı? Bezelyeye mi? Evet doğru, enginara. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin.
Çok sayıda ebeveynden Pepee neden devam etmiyor diye bir soru alıyorum ve size haber vermek istiyorum ki Pepee devam ediyor.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini API'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Kaka, harikasın.
Sen de hemen API'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Bu platformu mutlaka kullanın. Eğer bir API'niz yoksa hemen bir API indirin ve çocuğunuzu API ile tanıştırın.
Cucu baksana, pisicik saklı bulsana.
Pisi çalıların arkasında mı?
Bilemedin.
Pisi çiçeklerin arasında mı?
Bilemedin.
Pisi ağacın arkasında mı?
<laughs> Buldum buldum işte geldim.
Hoş geldin Pisiciğim. Ne kadar da şirinsin bugün.
Evet, bugün çok güzel bir gün.
Pisi, Pisi koş çabuk ol.
Pan, çekiştirme. Önce ne olduğunu söyle.
Zamanım yok, koş hadi.
He, tamam dur. Görüşürüz Cucu. Neden geldik buraya Pan?
Çünkü Pin burada.
Nerede?
Gölde.
Aa, gördüm.
Pin'i gölden çıkarmamız gerek.
Neden? Ne güzel oynuyor.
Ne oynaması? Pin oraya düştü.
Ne? Düştü mü?
Evet Pisi, kardeşim göle düştü.
Ya hiç düşmüş gibi durmuyor.
<laughs> Düştü ama Pin yüzme bilmez ki.
Yüzme bilmez mi?
Evet kardeşim, Pin'im. <laughs>
Ne yapsak acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen hiç merak etme Pan. Kardeşini oradan çıkaracağız.
Teşekkür ederim canım dostum.
Pin, Pin. Beni duyuyor musun?
Evet Pisi.
Seni oradan çıkaracağız.
Efendim? Duyamadım.
Bak bizi duymuyor.
Seni oradan çıkaracağız.
Hadi gelin.
<laughs> Bizi çağırıyor. Geleceğiz kardeşim.
Pin'i oradan çıkarmanın bir yolu olmalı.
Aşağı inelim desem ama ben de yüzme bilmiyorum ki.
Buldum. Harikasın Pan.
Hı? Ben mi? <laughs> Peki ama neden?
Pin'i kurtarmak için yanına inmemiz gerek dedim ya.
Doğru ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Zaten sen inmeyeceksin.
Kafam karıştı Pisi. Sen şunu bana doğru düzgün bir anlatsana.
Kalın bir ip bulacağız. Bu arada sen ipi tutacaksın. Ben de iple aşağı ineceğim. Pini alacağım. Ve sen bizi yukarı çekeceksin.
Süper kahramanlar gibi mi yani?
Evet Pan. Aslında herkes kendisinin ve sevdiklerinin süper kahramanıdır.
Evet, ben de kardeşimin süper kahramanıyım. <laughs> Geliyoruz Pin, bekle bizi.
Duyamadım.
Ha şimdi ip bulalım. Burada olabilir mi?
Yok.
Burada da yok.
Bulamayacağız galiba.
Daha aramaya yeni başladık Pan.
Şurada bir şey var sanki.
Hadi bakalım.
Ah, işte bu bir ip.
Harika. Çek hadi onu.
Çekiyorum. Aa, çok ağır. Gelmiyor.
Dur ben de çekeyim.
Aa!
Oh, çok ağır.
Of, çekemedik.
Bu işte bir tuhaflık var.
Biz bu ipi niye çekemedik ki?
Bir yere mi bağlı acaba? Pan bak orada ne var?
Aa, bir bisiklet.
Hadi yanına gidelim, koş.
Hadi binip gidelim.
Nereye?
Nereye olacak? Pin'in yanına.
Olmaz.
Neden?
Çünkü kimin bisikleti bilmiyoruz da ondan.
İzinsiz alamayız değil mi?
Bize ait olmayan bir şeyi kullanmadan önce izin almak zorundayız.
Of, ama baksana kimse yok yanında.
Kimse yok ama bisikletin sahibi iple buraya bağlamış bisikletini.
Madem binmeyeceksin niye bağlıyorsun?
Belki bir yere kadar gitmiştir.
Kim bilir ne zaman gelir, onu mu bekleyeceğiz?
Başka bir ip alıyorum.
Buldum.
İp mi?
Hayır, biz ipi alalım, bisikleti bırakalım. Ne dersin?
Olmaz.
Yine neden?
Ya sahibi gelene kadar biri alıp götürürse bisikleti ne olacak?
Ay, o da doğru ya.
Pisi, Pan, size yardımcı olabilirim.
Hı? Yaşasın, bisikleti alıyoruz.
Pan!
Tamam, tamam.
Bisikleti buraya Somuncu Baba bıraktı.
Somuncu baba bisikletini almamıza kızmaz ki Pisi.
Yine de izinsiz alamayız Pan.
Ben durumu anlatırım. Siz bisikleti alın ve gidin. İşiniz bitince de geri getirin, tamam mı?
Tamam Cucu.
Tamam Cücü. Hadi Pisi, acele etmemiz gerek. Pin, Pin, biz geldik.
Geliyorum Pin. Ha sen bu ipi sıkıca tut.
Tamam.
Ha, harika, Pisi geliyor.
Canım kardeşim nasıl da sevindi.
Hadi sıkı tut Pan.
Tamam Pisi. Ay. Nereden çıktın sinek? Ay! Ay! He?
Pan!
Ay! Eyvah, ben ne yaptım? Ah benim sakar kafam.
Bak, yine ne yaptın Sakar Pan?
Heh, bir sen eksiktin.
Ha?
Uğraşma benimle.
Sana yardım edeyim mi, gideyim mi?
Tamam tamam.
Ne oldu?
Pin göle düştü. Pisi ile onu kurtaracaktık ama ben ipi elimden bırakınca Pisi de aşağı düştü. Pisi, Pisi iyi misin?
Elini neden bıraktın ki?
Sinek geldi de ondan.
Sinek ne yapar ki? Neyse.
Ben ne yapacağım şimdi? Hı? Nereye gitti bu karga?
Ağlama, tut ipi.
Tamam tuttum.
Hadi birlikte çekelim.
Çok ağır.
Sen hiç sebze yemiyorsun galiba.
Ne alakası var?
Sebzeler bizi güçlendirir de ondan. Bak bana. Hiç ağır diyor muyum? Çek hadi.
Çekiyorum. Kardeşim.
Pan,
İyi ki sana ipi sıkı tut dedim Pan.
Pisiciğim.
Neyse ki ikiniz de iyisiniz.
kötü olacak ne var ki?
Kardeşim sen göle düştün. Yüzme bilmiyorsun. Daha ne olsun?
Göle mi düştüm?
Pan hani Pin göle düşmüştü?
Ben serinlemek için göle gittim. Üstelik orası derin değil ki. Suyla oynuyordum.
Ben sanmıştım ki.
Ah Pan ah.
Hep bir telaşın yüzünden.
Ama ben...
Neyse, böylece sebze yemen gerektiğini de öğrenmiş oldun.
Neden?
Çok güçsüz kolları.
Sen sebze yemiyor musun?
Pancım, mesela ıspanak yersen güçlü kuvvetli Olabilirsin.
Ispanak mı?
Evet, ıspanak. Ispanak içinde demir olan yemyeşil harika bir sebzedir.
Bundan sonra ıspanak yemeye söz veriyorum. Ispanağa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Ispanak! Hayatıma hoş geldin ıspanak.
Hadi Somuncu babanın bisikletini götürelim.
Görüşürüz Pan.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Ispanağa mı? Evet doğru, ıspanağa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ıspanak çizin.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.